Özellikle bu Süveyda'daki çatışmalardan önce Rojava Özerk Yönetimi ile Kuzeydoğu Suriye Özerk Yönetimi ile geçici Şam Yönetimi arasında üst düzeyde görüşmeler başladı. Peşinden Tom Barrack bir açıklama yaptı. Ortalığı karıştırdı. Yönetim de tekçiliği dayattı vesaire. O konudaki durum ne aşamada? Özellikle Suriye'nin geleceği tartışılırken bu yaşanan tartışmaları bunlardan bağımsız tutabilir miyiz? İkincisi, böylesi bir Suriye'de gerçekten tüm halklar eşit, demokratik, özgür bir biçimde bir arada yaşayabilirler mi? Bunun için ne yapılması lazım? Rojava, Kuzeydoğu Suriye Özerk Yönetimi tam olarak bu konuda ne düşünüyor? PYD bu konuda ne düşünüyor? Ne dersiniz?
Ya şimdi her şeyden önce bir güven meselesi, yani karşılıklı bir güvenin olması gerekiyor. Ama sen kalkıp bir şey söylersen, ertesi gün başka bir şey yaparsan bu güven de sağlanmaz. Artık dürüstlük de bağdaşmaz böyle şeyler. Biz bu 10 Mart'ta bir anlaşma yaptık. Bu anlaşmaya göre 8 madde üzerinden 8 tane komite olacaktır ve bunun oturup tartışacağız. Yani bunu nasıl yapacağız? Entegrasyon dedik, demokratik entegrasyon dedik. Tamam, her şeyi, bütün kurumlarımız, kuruluşlarımız, artık ne varsa organlarımız hepsi bu entegrasyon, demokratik entegrasyon şeyiyle katılacaktır. Yani böyle. Ama yanaşmadılar. Yani buna yanaşmadılar. Ayak sürdüler. Bu anlaşma olur olmaz 2 gün sonra da bu işte bu hani anayasa bildirisini falan çıkardılar. Anayasa bildirisinde tam bir hilafet anayasasıdır. Yani her şeyi bir kişiye veren. Hem de oradaki işte millet meclisi mi, bilmem hükümet mi, bilmem nedir. Hepsi bir kişinin eline geçirdiler. Bu da bağdaşmaz. Yani sen demek ki bu anlaşmayı kabul etmiyorsun. Ondan sonra da gördünüz şimdi gel silahı bırak, bilmem ne yap, şeye gel katıl, bilmem Demokratik Suriye güçleri kalkıp bilmem Savunma Bakanlığı'na katılacak. Peki Savunma Bakanlığı kimdir? Yani bir hükümet var mı? Bir devlet var mı? Yok. Sen bir gruptan İdlib'den gelip orada her şeyi ele geçirmişsin. İşte bu Savunma Bakanlığı'nda kendi adamlarını birkaç cihatçıyı koymuşsun. Ondan sonra gel işte KSD, sen de bunlar katıl. Yani sen de bunların emrinde ol. Bunu kimse kabul etmez. Yani ben düne kadar bu Cephet-i Nusra ile bilmem bu DAEŞ kalıntılarıyla falan savaşıyordum. Siz onları topladınız, İdlib'e götürdünüz. Ondan sonra da Şam'a getirdiniz. Şimdi de kalkıp senin üstün olacak, sen de bunun emrinde çalışacaksın. Kimse kabul etmez. Bu sadece bizim için değil de bütün Suriye halkı için geçerlidir. Yani bu onun için yani bu adımlar Hiçbir güven meselesi kalmadı yani bunlarla. Buna rağmen de işte tamam Şam'da kim olursa olsun biz oturmak mecburiyetindeyiz, bir anlaşmak mecburiyetindeyiz. Bunun için de biz üzerimize düşeni hep yaptık. Ama bir türlü ne güven sağlayabildiler, ne bize yaptılar, ne de bütün Suriye halkına. Alevilere neler yaptıklarını gördünüz. Ondan sonra bu sıra Dürüzilere geldi öyle. Hristiyanların zaten bu şeylerine, ibadet yerlerini patlattılar, bilmem ne yaptılar. Hiçbirisi böyle rahat değildir. Hep kalkıp buradaki hükümet işte ben dışarıyı razı etmek için Amerika bizden razı, bilmem Avrupa bizden razı, İngiltere bizden razı, İsrail bizden razı. Tamam biz o zaman halkı da biz bastıracağız. Yani böyle bu düşünceyle oldu. Hiç böyle halkın derdine, isteklerine, problemlerine falan hiç eğilmedi. Ne de dürüst oldu. Onun için de bu karşılıklar oluyor. Eğer gerçekten sen bir şey istiyorsan işte bir güvenlik sağlayacaksın. Bu güveni sağlayamazlar bir türlü. Onun için de işte bu karmaşalar falan hep oluyor. Tabii biz hala da bizim payımıza düşeni yapıyoruz. Yani muhakkak biz kendi söylediklerimizle, yaptıklarımızla dürüstüz. Onun için hala biz oradaki yapılan anlaşmaya bağlı kalmak istiyoruz.